Kablo hırsızlığı güvenlik kamerasına yansıdı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde mahalleyi internetsiz bırakan kablo hırsızlığı anları, sokaktaki bir güvenlik kamerasına yansıdı. Gece geç saatlerde Bağlar Mahallesi yedinci sokağa gelen kimliği henüz belirlenemeyen üç kişi, telefon direklerindeki kabloları kesti. Kabloların kesildiğini fark eden mahalle sakinleri, sokaktaki bir işyerinin güvenlik kamerası görüntülerini inceledi. Mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine gelen polis ekipleri, güvenlik kameralarınca görüntülenen hırsızların yakalanması için çalışma başlattı. Görüntülerde, sokağa gelen üç kişi direkteki kabloları keserken görülüyor. Görüntülerde ayrıca sokaktan geçen araçları fark eden hırsızlık şüphelilerinin uzaklaştıktan sonra araçların geçmesinin ardından yeniden gelme anları yer alıyor. Öte yandan kesilen kablolar nedeniyle mahallenin bir kısmında internet bağlantısının kesildiği öğrenildi.